Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yine ben geldim. Ben! <laughs> Şu an bu başlığı merak ederek açtınız eminim ki videoyu. Beni tanımayan kişiler varsa ben bu sene tıp fakültesinden mezun oldum. Alkış. Bravo bana. Doktorluğa ara verdim. <laughs> TUS'a çalışmaya karar verdim. TUS'a çalışmaya karar verdiğim zaten daha önce söylemiştim ama burada birazcık daha detay vermek istiyorum. Çünkü çok fazla Instagram'dan ve videomun altında çok fazla soru aldığım için. Şöyle oldu. Ben normalde TUS'a çalışmayı düşünmüyordum. Yani elbette düşünüyordum ama bu şekilde çalışmadan, hani evde tamamen oturarak TUS'a çalışmayı düşünmüyordum. Bu videoyu izleyen, tıp fakültesinde okuyan kişiler beni bence anlayacaktır zaten. Bu kadar çok emek vereceksem bari elde ettiğim bir şey olsun istiyorum. Yine çok çalışayım ama kendi alanım olsun. Çok çalışayım ama bir uzmanlık almış olayım istediğim için ve bunun daha mantıklı olduğunu düşündüğüm için şu an TUS'a hazırlanıyorum. Yani tıp fakültesini okurken genelde şey diyorsunuz. Ya pratisyen olsam da çalışırım. Ne olacak ki? Niye TUS'a zorlan zorlayayım ki kendimi diye düşünüyorsunuz. TUS'tan sürekli kaçıyorsunuz. Çünkü TUS zor bir yol. Ve bundan sürekli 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 kaçasınız geliyor. Ama o TUS'tan kaçarken söylediğiniz yolların hiçbiri de kolay değil. Onları da elde edemiyorsunuz ve bu sefer böyle acaba ne yapsam? Şunu mu yapsam? Yok ya ben Almanya'ya gideceğim. Yok işte ben ilaç firmalarına başvurdum, onu bekliyorum tarzında böyle boş boş zaman geçiriyorsunuz. Tabii ben şu anda şey demek istemiyorum. Herkes TUS'a çalışsın, diğer yollar zor, gereksiz demek istemiyorum ama bence önemli olan herkes gerçekten ne yapacağına karar versin bir an önce. O yola doğru ilerleyin. Çok fazla kişi var böyle. Ben şunu yapacağım diyor ama hareket yok yani. İstemekle olmuyor ve ben onlardan biriydim bu arada. Gerçekten o kişileri şu an anlayarak konuşuyorum. Bunların hepsi birazcık TUS'tan korkmakla alakalı bence. Çünkü zor olduğunun herkes farkında. Ama bir şekilde yapılabilir. Sonuçta çalışan yapıyor. Önemli olan gerçekten karar vermek ve harekete geçmek. Başlamak bitirmenin yarısıdır. <laughs> Kendimden biliyorum. Anlatabiliyor muyum? Tıp fakültesi insanı birazcık tembelleştiriyor bence. Çünkü hep şey düşünüyorsunuz. Bu kadar emek veriyorum ama buna değecek mi? Bir şeye karar ver. Onu yap. Yani doğru olup olmadığı önemli değil. En azından dene. Yine dene, yine yenil. <laughs> Yani benim için şu an öyle. Ben TUS'a da bu şekilde karar verdim. Kendi kendime bir bölümü hedefledim. Hangi bölümü hedeflediğimi de söylemiyorum biliyorsunuz ki. O bölümü hedefledim ve bir anda kendimi öyle hayal etmeye başladım yani. Sonra da böyle kendimi bir TUSiyer olarak buldum. Karantinanın bunda çok etkisi var. Yani korona gerçekten hayatımda çok fazla şey değiştirmiş oldu. Şu an pişman değilim. Ders çalışmaktan sıkıntı çekmiyorum. Çünkü doğru düzgün tam olarak <laughs> çalışamadığım için de bu olabilir ama ya ders çalışmak zor gelmiyor. Yani keşke böyle çok güzel bir şekilde ders çalışsam ve istediğim şekilde yani günlerimi geçirebilsem istiyorum ciddi anlamda. Ders çalışmak aşırı keyifli bir şey olmasa da şu an için yapabileceğim daha iyi bir şey yok. TUS konusunda çok tecrübeli birisi değildim. Çok fazla sorulmaya başladı tabii ki. İşte nasıl çalışıyorsun? Nasıl çalışacaksın? Dershaneye yazılıyor musun? Koçluklar hakkında ne düşünüyorsun? Gibisinden. Öncelikle şuradan başlayayım. TUS çalışmaya karar verince e dedim şimdi ne yapacağım? Dershaneye önceden aslında kaydolmuştum üçüncü sınıftayken. TUS'a çalışmayı o zaman da düşünmüyordum ve hiçbir zaman da düşünmeyeceğimi Biliyordum aslında. Ama belki işte TUS'a çalışırım herhalde ya diyerekten kaydoldum. Ama hiçbir zaman çalışmadım. Dershaneden doğru düzgün hiç faydalanmadım. Arada bir böyle ya TUS çalışayım mı falan diye kafama estiğinde ya da bazen okul sınavlarına yönelik işte büte kaldığımda mesela ortopediye gidip dershaneden bir hocadan dinleyeyim gibisinden dershaneyi kullandım daha çok. Bir ara derslere gitmeye zorluyordum ama o da olmadı. Sabredemiyordum dersleri dinlemeye. Ama şu an tekrardan dershaneye yazıldım. Önceden yazıldığım dershaneye tekrardan yazıldım. Dershanem TUSDATA. Çok eminim TUSDATA'dan. Ablam da diş hekimi. O da D U S'a hazırlanırken başka bir dershaneye yazılmıştı. Ama sonrasında TUSDATA'nın ya da DUSTATA'nın kampına gidince DUSTATA'nın çok daha iyi olduğunu kendisi fark etmiş. O yüzden o bana zaten söylüyordu TUSDATA'ya git, TUSDATA daha iyi diye her zaman söyledi. Ve genel olarak zaten böyle tıp fakültesine girdiğinizde TUSDATA'nın daha iyi olduğunu duyuyorsunuz. Daha çok dereceler çıkarıyor ve eğitim gerçekten çok güzel TUSDATA'da. Dershanenin olayı ne? Onu söyleyeyim. Şöyle, dershanede hocalar var. Dershane işte on, online ya da canlı ders olarak seçebiliyorsunuz ama koronadan dolayı ben canlı ders tercih etmedim. Sürekli maskeyle durmak bana çok zor geliyor. Yani bir gün dışarıya çıktığımda bile maskeyle gezdiğimde ben böyle nefessiz kalıyormuşum gibi geliyor. Hiç hoşuma gitmiyor. Belki birazcık astımım var olabilir. Aslında yok ama ben olduğunu düşünüyorum. Kendi kendime böyle tanılar koyuyorum <laughs> arada bir. Gideceğim yolu da çekmek istemiyorum. Evde ders, evde çalışmak, evde dinleyebilmek bence çok büyük bir ayrıcalık. Gerçekten çok güzel. Pijamanızla istediğinizi giyip, istediğiniz zaman istediğiniz şeyi yiyerek rahatça. Bunlar benim için önemli şeyler gerçekten ve o yüzden online dersi tercih ettim. TUSDATA normalde online sistem yapmıyorduk. Ta ki koronaya kadar. Şu an gerçekten online sistemin çok iyi. Haftalık olarak ders açılıyor. Geçen hafta mesela mikrobiyoloji açıktı. Ondan önceki hafta fizyo, işte biyokimya. Her hafta bir dersi açıyorlar ve o dersi dinliyorsunuz. Yaklaşık yirmi saatlik bir ders oluyor bir kitap. Onu dinledikten sonra zaten olay birazcık kendi çalışmanızla. Ya TUS zaten biraz da öyle. Ben neden dershaneyi tercih ettim? Çünkü dinleyerek öğrendiğimi düşünüyorum ve dinlemeyi daha çok seviyorum. Ya da bir şeyin mantığını öğrenmeyi daha çok seviyorum. Ve dershanenin hocaları gerçekten çok iyiler. Yani özellikle mesela en son dinlediğim fizyoloji hocası ve mikrobiyoloji hocaları. O kadar iyiler ki yani böyle her şeyin mantığını vere vere. Yani o kadar kendileri o kadar iyi biliyorlar ki size öğretirken hem kendilerini ne kadar iyi bildiklerini hissettiriyorlar. Hem de size mekanizmalarını gösteriyorlar ve bu gerçekten çok güzel oluyor. Biyokimya hocası da çok tatlı. Gerçekten çok iyi. Biyokimyayı bir insan nasıl iyi anlatabilir diye düşünüyordum. Biyokimyayı bile sevebiliyorsunuz ilginç bir şekilde. Sonrasında zaten dinlediğiniz dersi kendinizin tekrar etmeniz, bu benim açımdan böyle çok daha kolay oluyor. Aa hoca böyle demişti diyorum ya da İşte hoca orayı mesela işte bir şarkı yapıyor. İşte triptofandan serotonin, serotoninden melatonin. Böyle hoca işte bunu ben bir türkü yaptım falan diyordu. Mesela sürekli hocanın sesi böyle yankılanıyor. Kendim okurken ha hoca böyle demişti diyorum. Bu şekilde olduğu için ders dinlemek akılda kalıcılığı arttırıyor. Tabii ki de tekrar edip çalışırsanız peşine. Şu an benim için TUS konusundaki en büyük sıkıntım tekrar etmek. Ders dinlemeyi seviyorum ama bu dinlemekle bitmiyor. Kendinizin tekrar etmesi gerekiyor. O kitapları tekrar tekrar okumanız gerekiyor. Dershaneye gitmek gerekli mi diye çok soran var. Dershaneye gitmeyen kişiler de var. Benim çevremde dershaneye gitmeyen pek bir kişi yok ama Yani dershaneye gitmeyenler de var tabii ki de. Ama bence dershaneye gitmek lazım. Çünkü o dersleri tek başınıza okuyarak öğrendiğiniz vak- vakti dinledikten sonra öğrenmeniz çok daha kolaylaştırıyor. Sonra dershane size bir harita veriyor gibi bir şey, yani sizin yolunuzu çiziyor. Kitabı okuduğunuzda sadece esas neresinin önemli olduğunu, işte nerenin sorulabilecek olduğunu, bir hocanın nereyi sorabileceğini size yine bir hoca gösteriyor. O yüzden ben dershanenin gerçekten faydalı olduğunu ve gerekli olduğunu düşünüyorum. Bu aralar TUS açıklandıktan <laughs> sonra özellikle bir rehberlik hocasıyla da görüşmeyi planlıyorum. Belki daha güzel bir şekilde yol çizebilirim önüme. Çünkü tam nasıl çalışacağımı öğrenemedim. Ben o bir masa başına oturmakta sıkıntı çekiyordum önce. Ona şimdi alıştım. Şimdi de masa başına otururken kafamı tamamen derse odaklamakta sıkıntı çekiyorum. Kafam çok dağınık. Hayaller kuruyorum. Önceden yaptıklarımı düşünüyorum. Şunu da deseydim keşke diyorum falan birine. Hani bu şekilde devam ediyor. O yüzden bu konuda birazcık zorlanıyorum ama çalışmayı ben kendim seçtiğim için ders çalışırken onu görme diyorum ki evet bu benim tercihim ve gerçekten ders çalışmam lazım. Onu fark edince geri böyle kafamı toplayıp ders çalışmaya başlıyorum. Ya da işte böyle şey olurdu. TUS çalışan insanlar saçma sapan şeyler yapardı. Üf, ders çalışmak için böyle şeyler mi yapıyorsunuz filan derim ama şu an o saçma sapan akımlara ben de kapılıyorum sanırım. Mesela işte ders çalışırken mum yakmak falan. Bunlar bana aşırı saçma gelirdi. Gerçekten yani mum yakınca mı adapte oluyorsun, motive oluyorsun diye düşünürdüm. Ama yani olunabiliyormuş. Şöyle, ben mum yakmıyorum ama bir tane yüzüğüm var. Bu. Bu benim ders çalışma yüzüğüm. Çok saçma, çok alakasız bir yüzük ama ders çalışırken mesela hayallere dalıyorum ve bunu görmüyorum ki ah ders çalışıyorum şu an diyorum ve ders çalışmaya devam ediyorum. Eğer sizin bildiğiniz güzel böyle motivasyon fikirleri ya da derse adapte olabilmek için kullandığınız yöntemler varsa mutlaka yorumlara yazın. Yani benim için şu an çok faydalı olur. TUS konusunda birazcık zorlanıyorum ama gerçekten iyi bir şey yapmak istiyorum. Yani istediğim yere kazanmak istiyorum. İyi bir şey yapmak istiyorum dediğim. İstediğim yere iyice meraklandırmak için şu an elimden gelen her şeyi yaptım. Resmen farkındayım. <laughs> Tahminlerinizi yorumlara yine alalım diyormuşum. Evet bu kadardı. Çok konuştum. Yine aşırı konuştum. Bunu editlerken kendime bayağı sayacağım büyük ihtimalle. Umarım video sizi çok sıkmamıştır. Bayağı kırpmayı planlıyorum zaten. Eğer başka sorularınız varsa mutlaka ama mutlaka yorumlara yazın. Videomdan keyif aldıysanız videomu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve beni isterseniz Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye. Bye. Şimdi yine ders çalışıyoruz.